Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Yine rastgele takımla rank mı oynayacağız, rush mı oynayacağız hiçbir fikrim yok. Hiç ses de vermediler, bir selam vermek istiyorum. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nereye atlayacağız beyler? Alo. Nereye gidiyoruz?
Aleykümselam. Atla gitsin ya. Atla gitsin kafana göre.
Tamam, direkt bence buraya çakılalım. Çok geç kaldık gerçi de. İnşallah inen yoktur.
İnen olmuştur buraya da.
Şöyle ayrıldım ben.
Ee,
Oha ya, çok kötü.
bu arada mı atlayan?
Yo, şu an hiç ayak sesi falan duymadım ben.
Şu an sakin gibi duruyor ama.
Aynen, biz zaten geç atladık. Yani yoksa şu ana kadar daha da olacağını zannetmiyorum. Şunu alayım, şunu alayım. M dört. Şu. Ve buraya ufak bir <clears throat> lootlayalım. Lootladıktan sonra aynen
Allah şanslıyız ha. O takım sonra hemen gidebiliriz. Ben hazırım.
şeye basalım mı? Neydi onun adı? Mite. Mit siteğine.
Valla yeleğim falan yok. Sadece silahım var. Basabiliriz isterseniz.
X attım. Şunu al.
Seviye iki yelek falan görürseniz alabilirim.
Bende de yok. Ha, bende varmış, ben bulmuşum. <laughs> Nereden bulduysam. Gidelim bence. Ne diyorsunuz?
Oo.
Çıkalım Mit'e doğru.
Seviye iki ararken seviye üç buldum.
Güzel. Mit'e doğru gidiyorum. Gelin istiyorsanız.
Nereye gidiyor?
Mit'e. Mit siteğin var ya, basalım oraya ya, alırız orayı. Rank mı kasıyorsunuz?
Valla bilmem ki ne dersiniz. Ya rank kasmıyoruz da beleş ölmek istemiyor sadece. Ben sadece beleş ölmekten çekiniyorum. Onun dışında hiç sıkıntı yok.
Tamam. Tamam, gelin o zaman. Birlikte oynarsak bence alırız. Bir numara.
Bu seviye iki yelek var.
Ya ya herkes burada zaten. Şurada bir bot gördüm.
Oo, ben geride kalmışım. Geliyorum.
Ulan bekledim bekledim çıkmadı. Hain bot. Kastı bir tık. Bir kastı. Ne varmış bunda?
Red zone attım ite. yirmi yedi kişi kaldı abi de. Adam da kalmadı.
Çok hızlı eridi ya.
Aynen. Buraya da kimse atlamamış mı ya?
Anlamadım ki.
Abi nerede bu millet?
Kimse görünmüyor etmiyor.
Nerede bu devlet? Garajın kapısı açık abi.
İşin garip işi.
Cesetler falan var.
Enemies ahead!
Araba yok. Acaba buraya atlayanlar temizleyip çıktı mı?
Tamam yaklaşalım. <clears throat> Ama da daha yeni buralardadır bence. Hemen bakınalım derim.
Oo.
Oo. Dört numara nereden sıkıyor sana?
Oha oha oha.
Abi nereden sıkıyor bu?
Çatıdalar, çatıdalar, çatıda, çatıda.
Aa çatıda gördüm.
Bir bomba deneyeceğim oraya. Oo oo oo, sol var, sol var. Canım kalmadı.
Yedirdim ama.
Can basıyorum ben.
Sadece yedirdim.
İki kişi var çatıda.
Enemies ahead!
Can basıyorum.
Abi kafadan yedirdim. Adam yazık olmadı. Yok böyle bir şey.
Bir bomba daha deneyeceğim oraya.
üç numara gitti.
Patlattım bir tanesini. Hatta iki tanesini.
Şimdi can basmam lazım. Ah, üç numarayı aldılar ya.
Ben basıyorum. Birisi benimle gelebilir mi?
Bekle bekle bir tane can basmam lazım. Canım yok bekle.
Çıktım vallahi, iki baygın var şu an hiç.
Birlikte hareket edelim. İki baygın var.
Evet, iki kişi baydım da bombayla. Tam burası temiz.
O zaman hadi. Hadi bakayım. Düzgün bir taramalı mı yok ya?
Burasını temizledik.
Şurada bir M dört var mı?
Hmm. Ve burada bir sürü loot var. Gelin istiyorsanız burada çıkar.
Yok.
Gel gel bu tarafa doğru gel.
Vektörle geliyorum gerçi. Vektör de kötü değil ama.
Bu ne? Ha.
Canım alırım.
Ben loot'tan üstüne yattım baya. Baya baya hatta yattım. <laughs> Neyse. Güzel.
M dört yok mu lan?
Valla bende vardı zaten, almadım ben. Varsa orada vardır.
Gördüm. Tamam buldum buldum.
Tamam. Ee, ne yapalım? Şu, ee, şu tarafta. Adam. Buradan atladı.
Enemies ahead!
Nerede?
Keskin var sağda.
Of.
Sağ arka.
İçi, içeri gir, içeri, içeri, içeri gir, içeri, içeri, içeri gir lan içeri.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
dört numara.
Yapma böyle şeyler.
İçeri gireceğim de o bana nereden attı onu?
dört.
Şu ileride biri. Şurada biri bot var galiba.
Onlar bot.
Aynen. Baydım onu. Ah çaldılar. Sol taraftaki evde biri vardı.
Of.
Nereden sıkıyor bu ya?
Burada bir...
Şu ileride de birileri sıkıyor. Sağ tarafta sıkanı göremedim. Bak şurada birisi var. Gelsene de şuraya oynayalım. Geldiniz benimle. Buraya oynayacağım.
Evet, içeride ses geldi. Sesi.
Burada bir yerde de o. Burada. Beni kim? Beni kim burada şey yaptı? Sıkıştırdı.
dört numara biraz şey yapıyor ya. Tam arkasına geçen insanı engelliyor böyle.
Sıkıştım sıkıştım. Çok, çok kötü sıkıştım ben. Can basıyorum. Ee, geri. Alan dışıyız beyler.
Sıkıştırmadım onu. Merdivene bile çıkmadım.
O üç numarayı ne ara bitirdiler ya?
Merdivene bile çıkmadım onu.
üç numara buraya girişte gitti.
Burada biri zıplıyor, bir şeyler yapıyordu tuhaf tuhaf.
Ah be. Zıplıyor muydu? Gelsenize beyler.
Yeşilliğin arkasında vurdum onu da.
Oğlum sen, sen bayağı hızlı oynuyorsun ya.
Ağaçın yanına doğru.
<laughs>
Yusuf.
Hı?
Bizden hızlısın mezarda. Yok yok. Gel gel. Bir şey olmaz.
Vallahi
B alan geliyor çünkü.
Onun kili geldi bana.
Alana sokmayacaklar.
evet,
Bak sağ üstte bak. Burada adam var. Bayıldı. Seri gelmeniz lazım. Bu burayı kim smokladı lan burayı?
geldim abi, arkandayım.
Burayı kim smoke attı? Smoke kim attı buraya beyler?
Ben atmadım.
İşte diyorum ya, birisi attı, birisi daha var orada. Ben kilini aldım onun çünkü. Aldıktan sonra siz
Gel şu yukarıdaki baygına gidelim gel.
Şuranın içinde olabilir. Aynen gel gidelim.
Gel şu bay, baygına gidelim.
Aynen aynen.
şu molotofu kim attı oraya?
Buranın arkası. Ben attım ben. Molotof'tan attım. Neredesin be? Hala da baygın bu. Arkadaşı burada olabilir.
Dur, bomba sallıyorum.
Bombalasana. Aynen.
Bomba sallayacağım.
Aynen aynen. Salla basalım. Aleşi geldi, tamam, yok arkadaşı orada ama bu tarafa doğru kaçtı. Oha. Oha oha. Nasıl kastı? O arka tarafta.
Evet, burada tekmiş.
Ha bu arkadaşım attı. Acaba diyeceğim. Benim kas gitti ha bu arada. <laughs> Neyse. Sıkıntı değil. Oh my god.
Burada.
Baba.
Gel gel gel. Kavra gel. Kavra gel. Tamam öldü öldü öldü. Sıkıntı yok.
Dur sakin ol, kaldırıyorum.
Tamam sen al, ben sağa sola bakıyorum.
Ha, at bunu. Buraya boost attım beyler. Ee, bir de beş elli altı.
Son iki kişi. Son iki kişi.
O şurada ne var? Dikey, şu dikeyi alayım. Kompansatörü alayım. Başka dikey yok. Okey. Gelsenize almaya gidelim. Adam. Bir dakika. Onu ben alabilir miyim? Lan alamadım ya. Buranın arkasında.
Enemies ahead!
Lan.
Bırak.
Tamam. Hadi bakayım.
Ah be.
Eğer elinize sağlık.
Senin de.
<clears throat>